Basketbol milli takımında Larkin ve Wilkedin diye iki devşirme oyuncu oynatırmışız. Türk yapmışız, vatandaşlık vermişiz ve milli takımda oynatıyormuşuz. Şimdi başarısızlıklar var. Suçlayacak bir şey bulamayınca bunlar bizim gibi hissetmiyor. Bunlar para için oynuyor. Televizyonlarda seyrediyorum. Ne için oynayacaktı? Hı? Eğer çok fakirse karın tokluğuna oynar. Para kazandıysa daha çok para için oynar. Ne için oynayacak bu adam kardeşim senin milli takımında? Allah Allah. Niye bunu büyütüyorsunuz ki yani? Geçmişte Elvanlar filan, Naimler filan ne için geldi? Para için geldi. Para için. Naim Süleymanoğlu bir kardeşini, şu antrenörü öbür kardeşini, bu antrenörü yapıyordu ve ailece para kazanıyorlardı. Tamam mı? Onlar da basıyordu dopingi, daha çok para almak için basıyordu dopingi. Sonucunu söylemiyorum. Şimdi yabancı bir sporcunun başka bir ülkenin bayrağı altında yarışması dünyada sık. Bizim Mesut Özil de gitti Almanya'da oynadı mesela. Hala da işte diğer çocuk da oynuyor şimdi Barcelona'ya giden. Bunda bir beis yok. Bunu garipsediğin zaman tuhaf oluyor. Mesut Alman milli takımı başarısız olunca Mesut'u yerin dibine soktular. Mesut'u attılar tuttular, o da alın atınızı tımarınızı dedi. Çıktı gitti, hatırlar mısınız?